Herkese merhaba. Draw menüsünde komutlara devam ediyoruz. Draw seçeneğini tıkladıktan sonra şimdiki anlatacağımız konu Quick Draw Frame, Cable ve Tendon. Bu seçeneği seçiyoruz. Ardından daha önce çubuk elemanları çizdiğimiz gibi menü karşımıza çıkıyor. Bu menüde çizgi tipini bize gösteriyor. Enkesit özelliklerini. Daha önce tanımlamış olduğumuz buradaki enkesitler yine mevcut. Moment release, moment serbestlikleri, continuous derse sürekli olarak devam edecektir ve her türlü etkiyi aktaracaktır. Pinned dersek iki ucu mafsallı yapacaktır. Dolayısıyla bir moment aktarımı söz konusu değil, eksenel yük aktarımı söz konusu olacaktır. Local Axis Rotation, lokal eksenlerin dönüklüğünü, pozisyonunu belirlemek için kullanılacak. XY Plane Offset Normal ise yapmış olduğumuz çizimde ne kadar bir offsetleme istiyorsak planda, XY planında o mesafeye girebilmemiz mümkün olacak. Hızlı çubuk çiziminde ki ikonu soldaki araç çubuğunda şudur. Diğerinden farkı, diğer çubuk çiziminden farkı tek tıkla bu işi bitirebiliriz. Dolayısıyla tek tıklayacağımız yerde sistem bizden aksların uçlarını görmek isteyecektir ve ilgili aksların uçlarına yerleştirecektir. Örneğin BC arasındaki şu aksa tek tık yapalım. Bakın, ilgili kesiti B ucu I pozisyonu olmak üzere ve C ucu ise J pozisyonu olmak üzere tek tıkla otomatik olarak aktardı. Yine benzer şekilde aksın üzerine gelip tek tıklayarak kolon ve kirişleri oluşturabilmemiz mümkün. Normal çubuk çizerken ne yapıyorduk? Önce I ucuna tıklıyorduk mouse'un soluyla. Ardından J ucunu tıklayarak çubuğun boyutunu belirlemiş oluyorduk. Burada ise tek tık durumu söz konusu. Escape yaparak menüden çıkıyorum. Elemanlarımı tekrar seçiyorum ve siliyorum. Yine benzer şekilde Draw menüsünde aynı komutu kullanacağınız gibi şurada soldaki toolbar'da da seçebilirsiniz. Elemanı seçtim. Ardından bu sefer sol üstten başlayarak sağ alta doğru bir pencere yapıyorum. Pencere yaptıktan sonra bıraktığım zaman aksta görmüş olduğu tüm çizgilere bize çubuk elemanlarını atadı. Bunları modelledi. Her birinde aksların mesafesi boyunca gittiği için tek bir parça yerine burada aksları gördüğü alanlarda küçük parçalar halinde modellemeyi yaptı. Bakın, tabandaki elemanları sildim. Şu elemanı da silelim. Bir moment çerçevemi ben burada oluşturmuş oldum. Bunun üzerinde bazı yapacağım değişikliklerle devam edebilirim. Yine Set Display Option'dan Apply diyelim. Kesit özellikleri ve lokal eksenleri kaldırmış olalım.
Aynı menüde devam ediyorum. Draw Quick Braces. Çaprazları hızlı bir şekilde modelleyebilmemiz de mümkün. Bunu tıkladığımız zaman yine karşımıza bir menü çıkıyor. Menüde yine moment aktarıp aktarmadığını soruyor. Fakat default olarak, otomatik olarak moment aktarmayan mafsallı sistem karşımıza geliyor. Yine enkesitleri seçebilmemiz mümkün. Burada herhangi bir enkesiti seçelim. Ve aynı zamanda bizden istenen hızlı olarak çizeceği, modelleyeceği çaprazın şurada türünü, geometrik türünü söylüyor. X çapraz, ters V çapraz, V çapraz, egzantrik arka ve egzantrik ön olarak burada çeşitli konfigürasyonlar mevcut. Benzer şekilde tek tıkla çizebilmemiz mümkün. Yine örneğin C ve D aksında şu bölgede tek tıkladığım zaman şuradaki aksları bize görecek ve buradaki aksların pozisyonuna göre çaprazı oluşturacak. Tek tıklıyorum. Bakın X çaprazı oluşturdu. Burada konfigürasyonumu değiştiriyorum. Ters V diyorum. Ters V şeklinde oluşturdu. Yine konfigürasyonumu değiştirdim. V yaptım. Bakın tek tıkla bunları yapabilmesi mümkün. Hızlı bir şekilde yapmayıp da kendimiz de manuel olarak da modelleyebiliriz. Bunun için Draw menüsünde Draw Frame Cable Tendon diyeceğiz. Ardından bu X çaprazı bir de hızlı bir şekilde modellemeyi gösterelim. Draw Frame Cable Tendon. Bunu tıklarsak bakın arkadaşlar aynı çapraz oluşturabilmesi için özdeş mesafeler olduğundan, geometrik özellikleri olduğundan dolayı burayı seçiyorum. Tabi bunu mafsallı yapacağım. Bakın bir sağa tıkladım. Mouse'un sol ucu, tekrar sol ucu tıkladım. Toplamda 4 tık yaparak şurayı modellemiş oldum. Hızlı şekilde yapmak istersem Draw menüsünde Quick Draw Braces kısmında tek tıkla bunları yapabilmem mümkün. Diğer özelliklere de bakalım. Eccentric Back bu şekilde. Yine Eccentric Forward bu şekilde yapmamız mümkün. Aynı zamanda şöyle Set Select Mode seçim moduna tekrar geri dönüyorum ve çaprazları şöyle silmek istiyorum. Seçerek bu elemanları seçerek çaprazları sildim. Aynı menüyü kullanıyorum yine. Quick Draw Braces ve burada X şeklinde bir çapraz kullanarak yine benzer şekilde bir pencere oluşturuyorum. Pencere oluşturduğum zaman aksların arasını otomatik olarak görecek ve dolayısıyla burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane çapraz düzlemi oluşturacaktır.
Hızlı bir şekilde çapraz oluşturma metodu, yöntemi de yine bu şekildedir.